Helal lan.
Canaz.
Görmedim ha. Helal beyler.
Sonunda bir düşürmüşüm.
Aman ha beyler.
Acele etmeyin.
Sağ kesiyorum.
Çıkın çıkın.
Helal. Sağ var bir.
Çıkın site'dan. Kurdum. Alt var alt var. Alt var bir. Alt var bir. Alt var bir.
Altı vur altı.
Alt öldü.
Helal lan.
Helal.
Helal lan size.
Rahat olun.
Bekle, acele etme. Acele etme.
Kemer kemer.
Acele etme. Alt. Alt dön eve gel.
Alt, alt öldü dön.
Ev öldü.
Vurdun oğlum. Helal lan.
Helal lan size.
Bir canaz. Bir tane o canaz.
Bir tane daha var, bir tane daha var.
Gel gel smoke attım gel.
Kemer.
Smoke attım gel. Helal lan
Helal lan size.
Helal lan.
çok iyi.
On numarasınız lan.
Şeyinde dokuz vuruş attım.
Gel.
İki vuruş da ben attım. İki vuruş da ben attım. Gel gel kurtu, acele etme Samet, alttan oynayacaksın.
Canım yok, canım yok, canım yok.
Tamam.
Bekle panel tarayacağım kanka.
Tara.
Bomba.
Samet alttan koştur. Bekle, site'de bomba atıyorum.
Üste var, üste var. Bekle düşeceğim.
Attım.
Düşeceğim üstte. Düşüreceğim.
Attım.
Alt
Can düştü, can düştü, can düştü.
alt.
Öldü.
Öldü. İki. Ben site'e gireceğim eminim. Tamam. Site'de kafana göm gel. Ev geldi iki. Ev iki geldi.
Kolon kesim var bir tane ya.
Üçlü oynayabiliriz direkt isterseniz siz de.
Bekle.
Gelsin de kemere gelip.
Helal lan Samet.
Gel. Kola Emstar canı bir.
Bir tanesi, bir tane sok alana.
Geldim, geldim Emir.
Boru başı altı vurmuşuz ya. Helal.
Öldü bir kemer, kemer bir, kemer bir, kemer.
Helal. Helal bir tane daha. Kep.
Ev, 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 ev. Öldü bir. İçeride var, dikkatli olun. İçeride var.
Kola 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 kola.
Kolonu frostlayayım.
Ev arka.
Helal lan.
Helal.
Kolon bir. Orta kolon, orta kolon bir.
Öldü.
Kolon kolon.
Gösterme gösterme.
Space tarafı.
Bizim sağ kolon.
Göstermiyorum abi.
Kolonu oynayacağım.
Space tarafı.
Göster.
Helal.
Son kolon. Bizim son kolon oyna.
Helal.
Helal oğlum.
Helal lan. Helal lan size.
Helal la.
Lan adamsınız lan.
Hadi.
İçeride.
Helal
Helal
Helal lan.
lan.
lan Emir sana.
Oğlum tek tek oynamayın lan şöyle be.
Eyvallah.
Vur onu.
Bir
Vur onu.
Helal lan.
Helal lan.
Helal.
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 Helal lan.
Gel maviye toplan. Boş takıl. Mavi vardır belki. Mavi vardır. Mavi vardır.
Var var mavi var mavi.
Öldü. Kur.
Öldü abi sokak.
Açılma açılma. Gel.
Bir tane daha var.
Bir tane
Sen kendi canı yok.
Bana bak, bana bak.
ev öldü. Emir acele etme.
Helal lan. B iki.
Belki.
Kim ateş etmiş? Lacoste takımla poz verirken yaktı paparoz
Öldü site mavi oyna, hızlandır.
B iki dönüyorum ben.
Hızlandır. Bir site mavi var. Site iki bir. Samet oynuyorum sana doğru.
Bir tane var.
Kaç öldü kaç var?
Öldü taş gel. Kurdum. Gel kurdum.
Kestane var.
Mavi geldi, mavi geldi. Çıktım geri, çıktım geri.
Mavi kesiyorum. Mavi kesiyorum.
Araba sağ.
Mavi mavi iki. İki mavi.
Açıyor artık
Öldü.
Öldü kaçtı.
Bu arada B ikiyi göstermeyin.
Arasında Spotify'ı hayat demedim bir gün dayı.
Girsin içeriye. Sen yolda kalsın.
Köprünün amına koyayım, köprünün üstünde yakıyorum sigarayı.
Maço yolda kalın. B iki girsin içeri, bırakın. Ya.
Canaz. Bir tane daha canaz.
Nerede nerede?
Helal. Bir tane daha var.
Oğlum nerede?
Helal. Açılmayın. Açılmayın. Salih sende B birde, yol sende Salih.
Tamam tamam B bir'e bakıyorum.
Samet geç maçlara.
Şu ay alır abi.
Abi belki B, B1 B bir.
Tamam. Sen de B birde.
Ne gösterme.
Kristal kristal.
Gösterme.
Vurun lan.
Tam on sekiz saniye.
Samet gösterme, on saniye. on saniye.
Bekle.
Gösterme.
Geldi.
Helal.
Var çatışmadı yine.
Kaçmış olabilir. Hayır hayır hala orada hala orada.
Öldü çıkmaz, öldü
Helal.
Tamam.
öldü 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 öldü. Öldü.
Geri kaçın.
Süper. Kristale vardı bak.
Varın site'de kal. Salmayın mavi.
Mavi dikkat et. Geldi.
Mavi.
Mavi
B bir kurdu B bir. Arabada biri.
Mavi.
Porno filmi sandın hip hop'u kim yönetmen kim aktör lan İskoçyalı
Bekle bekle.
Abi yok herhalde.
sikik tipin yamuk kepli silahşör.
Sakin koş.
Ezik
Yavaş oyna.
Kapıdan da.
liriklerini rapin mezarlığına bırak göm. Ulan sana face'ler yazan motor değil traktör.
Sağında direkt.
Adidas eşofmanını sikeyim pervanesi.
Gel.
Helal sağında sağında sağında.
Gel. Gel. Varan gel.
Uçan dönen pervanesi.
Arabada oğlum adam.
Burada bu mektepte disleriz biz artık seni de
Helal lan size.
Emir'in yedi.
Sagopa'nın kliplerinde izleriz.
Gel.
Girdi iki.
Arapçaya laf sokuyor yabancı müziği bırak çekemiyorsan şarkılarına taş yemeği.
Üç tane, üç tane konteyner var. Varan üç konteyner.
Geçmişinde ulan senin
Üç tane.
Mavi vurdum.
kaç bin albüm kaç deneyim. Çok üzgünüm Grogi bugün benim elimde meleği.
Dokunma orospu evladı. Bana
Gel.
Dram kiti versem eline
dokunma, dokunma bana lan.
Samet sen var ya bir tane sen.
Boktan rapine dirensin.
Gel. Gel Salih.
Burun deliklerini siksin
Başka yok. Dönme dönme fazla dönmeyin.
Dönmeyin, dönmeyin.
gelip Kuveyt prensi.
Ben
Ben de hip hop prensi gözünü silersin. Gel karşıma gel beyaz karşımda da pek şansın.
ben geldim sen dur.
Kalırsın am gibi çek perdelerine dinleme bunu.
Geçtim yerine dönün.
Kemer var.
O da öldü.
Yapsın lan pek masum bir de bek bassın. Rapi daha ne kadar sikebilir agacım bırakın
Helal.
Aldım.
Grogi rap yapsın. Gel karşıma
Sana
Arma.
gel beyaz diş ancak yok karşımda pek şansın.
sağında sağında.
Kalırsın am gibi çek perdelerine dinleme bunu bir rap bassın.
Arma. Kutu arkası.
Reggae ya da bir gidiye rap yapsın lan pek masum bir de bek bassın.
İki girdi bir tane.
Rapi daha ne kadar sikebilir agacım bırakın Grogi rap yapsın.
Gel üç var üç var üç.
Ekibi senden ayrı utanıyor. Ot çekmeyi adamlık mı sanıyor senin dar kısım.
Basın. Diğeri orta kapıdan gelecek Salih.
Vurdum sabit sabit vurdum.
Yanımdaki gözlüklü de Apache'lerin tanrısı.
Bekle, kar atacağım, geçeceğim. Kar atacağım, geçeceğim. Yaklaş.
Sana üstad
Gel.
Yaklaş.
diyenlerin beyni bence
Bekle.
Hadi araya alacağım hadi.
pantolonda. Rapi savunma sağda solda otur evinde saksafon çal.
Attım. Geçtim. Geçtim.
Yakın.
Burası New York değil salak Hande Yener var topunda.
Yakın. Sait. Öldü.
Tanımadım bu adamı pançik hisset şu an tam popunda.
Helal lan.
otuz tane ergen veledi toplayıp da partilerde girme şöhret triplerine takıl trans
Kurdum. Tam kurdum. Yeniden öldü.
Ömür Ege.
kankilerle. Parkilerde açılacak bir akıl var mı sanki? Mahrem yerine taksitlerde.
Helal tamam sen de
Baba yok lan hiçbir katkın anca fesat fitne işin. Fakat üzülme
Helal lan.
ağzını hisset orada beyaz bir şey.
Oğlum hani
Günde kaç kez okuyorsun lan Jack London'dan beyaz dişi.
Karakter kaydırıyor ya benim. Kar attım, geçiyorum.
Gel karşıma gel beyaz diş ancak yok karşımda da pek şansın.
Geçtim. Geçtim, bekle. Kuracağım
Kalırsın
Boş lan.
bombayı da.
am gibi çek perdelerini dinleme bunu bir rap bassın.
Bombayı da kuracağım. Kemer öldü. Bekle.
ara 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 var ara.
Rap yapsın lan pek masum bir de bek bassın.
Lan bizim kanal.
Daha ne kadar sikebilir akacım bırakın Grogi rap yapsın.
Kemer öldü.
Gel
Ara öldü.
Kanka bizim kanal.
karşıma gel beyaz diş ancak yok karşımda da pek şansın.
Karanlık karanlık.
Gel gel.
Kalırsın am gibi çek perdelerini dinleme bunu bir rap bassın.
Üç üç karanlık üç karanlık.
Reggae ya da bir gidiye rap yapsın lan pek masum bir de bek bassın. Rapi daha ne kadar sikebilir akacım bırakın Grogi rap yapsın.
Helal lan
Benle
Helal lan
sana.
yarışa girme velet
sana.
Helal.
patlamasın diyaframın.
Kaç kaç.
Sana lazım olan rap mi torba dolusu Viagra mı?
yedi yedi üç hadi beyler. yedi dört.
Dinleyici bir bok sanıp dinlese de bir aptalı.
Varren gel. Varren gel.
Senin müziğinden pahalı bimin reyon fiyatları.
Salih majör al.
Seni açıp da dinleyeceğime açar Bruno dinlerim.
Majör at hadi. Bizim yolu kurun.
Ve maşallah fan sayfanda bulmuş otuz binleri.
Onların yolu, onların yolu yürü. Eee
Bununla doğru orantıda götü
Bizim yol geliyorsun.
Kesiyorum ben onları, bekle.
tavanda iplerin. Somali'den kaç çocuğa verdim bence bunu da bilmeli.
Majör at, majör at vurdum Salih.
Zeka devre yakmış bence çalışmasın kafam.
Yok gelmedi bile.
Bu sensin tabi,
Ateş.
Aferin lan.
kimse karışmasın sana. Cevap yazma gücün yetmez, benle yarışmasın kafan.
Oğlum
Red'in Hayki'nin falan da senle çalışması hata.
Belki öldü.
Senden çok iyi olduğumsa
Öldü.
Kule öldü.
aşikar. Sen askeri ücretine yaptırdım ben indirimi.
Kapı var.
Anın kafası şöhret oldu ondan böyle kibri bilir.
Orada.
Anıl Grogi sabaha kadar sikip dursun birbirini.
Sol.
Gel karşıma gel
Araya atladı.
Gir gir sol, gir gir sol.
beyaz diş ancak yok karşımda da pek şanslı.
Ara öldü.
Rap bastı. Reggae ya da bir gidiye rap yapsın lan, pek masum bile bek bassın.
Sağ.
Rapi daha ne kadar bırakın Grogi'yi rap yapsın.
Bir tane.
Gel karşıma gel beyaz diş ancak yok karşımda da pek
Nerede?
Bir can biri, bir can.
şansın. Kalırsın am gibi çek perdelerini dinleme
Kapı var.
Rap yapsın lan, pek masum bile bek bassın.
Bir canı var.
Rapi daha ne kadar sikebilir agacım, bırakın Grogi'yi rap yapsın.
Var da. Helal.
Helal, biri bir can.
Bekle.
Bir can. A P T var.
Bacon, bacon abi.
Meşruydu yan bitmedi şarkım.
Öldü.
Buradaydım her zaman, sanma ki kaçtım. Kaldırdım
Öldü.
Helal.
Tam döndü. Last A P T.
iki üç vuruş.
Dolandı karşı. Süzülerek,
Helal.
süzülerek uçuyoruz burada.
B çıkar abi.
Ne yapalım? Belki dönebilir şu an.
Öldü.
Sağ dışarıda kal. Belki
süzülerek, süzülerek uçuyoruz burada.
Geçir.
Oyun dünyanın karasına renk.
Vurdum bir tane. Kaçtım.
Çok iyisin.
Hepinizi görüyorum yukarıdan. Süzülerek, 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 süzülerek uçuyoruz burada.
Helal.
Gel, oynayalım gel.
Kule var bir, kule var bir, kule var bir, kule var.
Hepinizi görüyorum yukarıdan.
Geç kapı.
Kule öldü, kuleyi vurdum.
Süzülerek, süzülerek, süzülerek.
Var, F bir var.
Öldü.
Gösterme gösterme Samet göster.
Ahmet çıktı site boş ama.
Giremez bile olabilir.
Öldü.
Helal lan.
Gel.
Tam canı, can olmasın kapı.
Helal.
Öldü.
Aldım çukuru.
Bacon çukur.
Çukur al, çukur al.
Varsa götün ara, kim kimden yerse biz tamamı zarara.
Kuruyorum.
İş terse dönerse
Orta kapı.
Gösterme tamam.
şehir kazan, ben içinde kepçe. V I P'nin içinde senem de ters kelepçe.
Helal.
Dönerse bütün şehir kazan, ben içinde kepçe. V I P'nin içinde senem de ters kelepçe.
Helal lan.
Geliyor ceza, kafamdaki
Ya Yunus map'te
Valla orta kapı hiç ses
paradoks,
dolaşın, orta
yok. Sol sol kafaydı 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 çocuğa.
peşimdeki bela. Getirtiyor psikoz, robot resim siktir aga karakol.
Orta kapı da var.
Ben
Üç açık üç açık.
Altı.
kesemezsin bana rol, ellerimiz kirli, sevincimiz masum.
Aslında altı vurmuş. Helal dedim son
Bir tarafa çiçek uzak diğerinden namlu.
Nerede?
Orta kapı yakın var, kolon var.
Yanlış yapan kambur, hastanede kambul. Bazen gayrimeşru, bazen gayrimeşru.
Rampa altı olabilir.
Sakat edersen ruhtan ateş. Masraf olmaz inan mahallede mermi beleş.
Şimdi onu Site öldü, gir.
Sağa döndü gir.
Gir gir gir.
Gündüz sokak başı çete
Kule öldü.
Arkandayım.
Helal.
F bir de öldü.
Helal lan.
Terse dönerse bütün şehir kazan, ben içinde kepçe.
Sol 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 yakın.
İkinci cam.
içinde
Öldü. Çukurayım gel.
Kim kimden yerse biz tamamı zarara. İş tersine dönerse
Orta kapı da açtı.
Sol var.
bütün şehir kazan, ben
Kule öldü.
Helal, döndür döndür gel.
içinde kepçe.
Orta.
Yunus gel, gel Yunus gel. Hızlı gelin.
İkinci kapı vurdun helal.
Öldü, gel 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 gel. Bırak. Belki gel.
Bekle, acele etme, acele etme. Sağda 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 Enes gel. Enes gel.
Cam gel.
Öldü.
Helal. Kapı geldi.
Arka.
Öldü.
Helal.
Gel. Öldü.
S bir S bir S bir.
Kal girsin içeri. Gösterme. Gösterme. Pus kulede pus kulede pus.
Bu burunda yatıyor lan milyon dolar. Beğenmeyen karılara diyorum ki yol al.
Site'e geçiyor. Geçti site'e, bekle almıyor.
Kahpelik yapanın cezasını ver onay.
Zıp.
Almıyor. Bekle gel. Çık çık.
Helal.
Size nice solun lan.
Götün ara, kim kimden yerse biz tamamı zarara.
Kaç kaç.
on beş.